Ay Allah evlerine bela salsın bunların. Rabbim birlerini iki etmesin inşallah. Ocağınız sönsün, çeneniz çekilsin.
Anne sana da maşallah. E, bedduada bir dünya markasıymışsın.
Yemin ediyorum annem var ya arka arkaya sıraladın ya.
Gelin diye aldık bunu, hain çıktı. Getirtmiş kadını evimde oturtturuyor içeride ya.
Anneciğim kendine gel. Ya seni kızdırmak için yapıyorlar, anlasana.
Ya hakikaten annem ya. Umurunda olmasın bunlar.
Ben bunların süründüğünü görmeden ölmeyeyim.
Amin.
Annem Allah'ım korusun seni, yapma kurban olayım ya.
Ha biz ne yapsak ya? Kiralık katil falan mı tutsak?
Ya o çok zor iş. Yani sıkıntılı içeri girersin sen oraları bilmiyorsun ki ya.
Sen nereden biliyorsun?
Ya ben nereden bileceğim Nilay? Arkadaşlarım anlatıyor. Televizyonda da hep söylüyorlar çok soğuk oluyormuş.
Yok, benim bunlara esaslı bir ders vermem şart.
Ya aslında Alev'i mi içeri attırsak?
Ne diyeceğiz? Babamla kara para aklıyorlar mı diyeceğiz? Gerçi beraber kara para aklamanın da aşkı diri tuttuğu aşikar.
Saçmalama Nilay.
Annem, ben geçen haberlerde gördüm. Kadının bir tanesi kocasının metresi tarafından sürekli telefondan taciz edilmiş. Kadın da gitmiş şikayetçi olmuş. Metresi içeri atmışlar annem.
Ha, olur bak bu işte.
Olur mu?
Olur olur.
Ya olur olur, niye olmasın ki?
Olabilir mi ki?
Tek yapmamız gereken şey Alev'in telefonundan annemi aramak sürekli.
Zülkar sen bu işi hallet. Dile benden ne dilersen.
Annem ben bunun üzerine bir güzel bir düşüneyim. Bir plan yapayım. Yani Alev'in telefonunu ele geçirmem lazım.
Bu kadın cezasını çekmeli.
Anne, bunca olayın üzerine seni rahatsız ettiğine herkes inanır.
Sen hiç kafanı yorma annem. Var ya bunu bir şikayet edeceğiz. Ölüsü üç dört gün nezarethanede kalır bu.
Oho. Tamam diyelim ki telefonu aldık. Aradık. Şikayet ettik. Ee, Abdullah Bey'e söyleyecek. Abdullah Bey de gelecek çıkartacak bunu içeriden.
Annem doğru söylüyor. Ben içeri girdiğimde beni de Abdullah babam dışarı çıkarmıştı.
Sen mahpusa mı girdin ya?
Bizde de var bir şeyler.
Kadına saldırdı köpeğe havlıyor diye. Karakola çektiler bunu.
Tövbe estağfurullah, soya çekmiş. Neyse. Yani karakolda tanıdık yok.
Benim yok. Abdullah Bey'in var.
Ya annem o zaman sıkıntılı yani ben de çaycıyı tanıyorum ama o da bir işimize yaramaz.
Kim var o zaman?
Ha, Rüzgar. Kanalı var. Bir sürü de tanıdığı vardır. Ben arayayım da konuşayım onunla.
O zaman operasyon başlasın annem.
He. Ay hadi bakalım.